Varsın Allahım. Bismillahirrahmanirrahim. Varsın Allahım, nazirin yok senin. Birsin Allahım, vezirin yok senin. Yok mekanın, kimse bilmez neredesin. Kimse görmez ama sen her yerdesin. Varlığınla dopdoludur kainat. Varlığın ispat eder her zihayat. Varlığın ilan eder arz-ı sema. Cümle mevcudat seni eyler sena. Kaplamış arz-ı semayı kudretin. Yerde gökte dopdoludur sanatın. Kudretin tasdik eder zerre bile. Bilinirsin akl ile hem ilm ile. Yok olanı halk eden sensin heman. Kün demenle oldu var heft asuman. Her ne istersen yaparsın onu sen. Ol dedin mi var olur ne istesen. İhtiyacın yok senin hiç kimseye. Kudretin eyler nüfuz her nesneye. Alemi ilmin ihata eylemiş. Sana meçhul nesne bir şey kalmamış. Var edersin, yok edersin alemi. Yaratırsın alem içre Adem'i. Alemin her işini sensin gören. Hem dahi sensin alan, sensin veren. Sen yemezsin, yedirirsin bizlere. Hem dahi münkirlere, dinsizlere. Sana isyan eyledikçe kulların, sen açarsın türlü nimet yolların. Bizlere bizden rahimsin Rabbimiz. Sana muhtacız ilahi hepimiz. Cümle esrar-ı beşer malum sana. Gizli yok alemde bir şey zatına. Yerde gökte sensin ancak padişah. Alemin mabudu sensin ya ilah. Çok büyüksün, çok büyüksün, çok büyük. Hep senindir canlı cansız malü mülk.
Varlığının evveli yok, sonu yok. Sensin Allah, senden artık Tanrı yok. Her nefeste sana muhtaç bu beşer. Herkesin her an sana işi düşer. Böyle iman eylemiş nazlı kulun, sana muhtaç daim ihsanda bulun.